Ben seni insan yerine koyuyorum, tamam mı? Normalde orospu
Oğlum aceleniz de sizin ya. İki video izleyek amına koyayım. Video izlemiyorum bayağıdır ya.
çocuğusun ama.
Bir dün izledim amına koyayım kaç gündür.
Hiçsin ama.
Ya kanka yarın yola çıkıyorum. Yürü hemen girelim ya.
Amına korum böyle amına korum her yeri sikerim lan. Güzel mahallenin amına korum lan.
Akşam uzun ya.
Aynen en duyarlı.
Ey hadi izle madem.
Kanka babamdan arabayı.
En çok araba kullanan sensin kanka aynen. Aynen aynen.
Harbi okey mi?
En iyi okey oynayan sensin kanka. Aynen aynen.
Ne alaka oğlum, ne diyor
Sensin kanka.
Baba. Ananı sikerim abi.
Aile terbiyesi almış, eli ayağı düzgün adam gibi seven 123 takipçi kızın Instagram <laughs> Amına koyayım bu yaz da gidemedik yine tatile ya.
Fındık grafı macun var maska. Mochiron arimasu kawaii. Senpai. Fındık grafı macun var maska. Lan mochiron arimasu. Hayvanı. Ay.
Ya bu ne amına? Dön. Doğru diyor.
Neden ya? Neden? Neden? Neden bunu söylüyorsun şu an bize kanka?
Parkta gördüğüm dört dörtlük sarışın çıtır hatuna tanışmak için yanına gittiğimde beni Arapça bilmiyorum dediğinde. Bunu Sercan yaşadı, ben bunu biliyorum. Oy ne sürmüş lan? Buna koyayım, yakacağım asfaltı, yakacağım.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsan
Evet, bu kim bu arada ya? Ben kim olduğunu bilmiyorum. Ben random birisi mi tamamen? Talisca mı bu? Talisca mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu adamın niye böyle videosu var oğlum?
Amcalar altında Vespa var, Mercedes siyah oğlum kalamam ben rampada.
Oğlum
Fişek, kafalar fişek.
Yeni bir Ramos doğuyor lan.
Bakmıyorsun ya diyen dallamalar da var. Oğlum benim işim gücüm amına koyayım size cevap vermek değil ki ya. Yani işimi gücümü bırakacağım, akşama kadar telefonun başında size cevap vereceğim.
Yaşıyorum her anı, sanki kombat yaptım yine bak. Oldu bomba, bakıyorum tam gaz. Vites sonda, hatun Porsche ben direksiyon. Uçmuş genç olan, torba bonga.
You clearly don't know who you're talking to, so let me clue you in. I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Sorry, but I'm number one.
Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön papan arkanda.
İyi demiş.
Ben TikTok bak ya, yemin ederim ben günde 3 saat TikTok izliyorum. Bir tane adam var, her zaman görüyorum. Adam böyle yapıyor. Çıkın çıkın Amerika'ya gelin. Bir ayda BMW aldım, bir ayda Mercedes aldım. Bana ne amına kodumun oğlu? Ben mi aldın? Kendini aldın. Allah daha çok versin. Ne yapalım?
Pick up.
Boşa geçmiş ömre yaşam benim. Yaz tahtaya bir daha tut defteri git.
Yaşandı. Amına kodumun Luna coin'i ya. Bak.
Var böyle. Yok zaten sizsiniz. İkisinden de bir şey olmuyor zaten. Bura yok, bura var, o da yok.
Ananı sikeyim.
Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun. Bayılacaksın bu arada. Hele tavukları efsane ya. Gerçekten. Hadi gidelim. Hadi gel. Benim bitmemiş.
Böyle benim gibi seri sularda yüzenlere selam olsun. Evde kalanlara da selam olsun. Siz de hortumla fıstıkla idare edin de.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Hadi oğlum oyna. Oyna.
5 6 Bu jokerler nerededir be?
Yok artık. Daha oynamadık be dur. Allah.
Yok 5 hafta.
Siktir.
Çok sağlam maçlar var. Bahsimi kime koyacağımı bilmiyorum ama. Sizce kime koymalıyım?
Bana koy. Lütfen.
Oha, kuş bakta kaldı. Gerçekten simülasyonda olduğumuzun kanıtı, kuş hareket etmiyor. Oha.
Baba biz simülasyondayız ha, ben size söyleyeyim.
Aa, Deyince
Harbi diyorum bak. Ya yine ateist nasıl oldum ben amına koyayım, bir fikir belirttim ya bir. Allah Allah. Hadi bakalım ödül.
You should know you can go where you wanna go. I can take you there. Wildest dreams, put some faith.
Guess I was just another pit stop till you made up your mind. You just wasted my time. You I change you all time.
Asiktir.
She like to fuck me, suck me, suck me, fuck me. I'm the ice cream man. She chunky.
Vallahi fark etmez. Orta ya.
Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world.
Bak.
Look at me while you die, Batman. Look at me.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Rip 18 yaşındaymış. Doğru mu bu meler?
Harbi mi diyorsunuz ya? 19 yeni mi oldu?
Ya. Bu kız nasıl benimle aynı yaşta ya?
19 olmuş oğlum kız yeni.
Eray bu bana bakar mı?
Kanka bu sene yani bir daha sor bakayım bir soruyu.
Eray bu bana bakar mı?
Tamam şimdi bir düşün bakalım.
Bakar bence.
O kadar mı kötü durumdasın lan?
<laughs>
Hani bunlara...
Realde görüşsek bakar bence.
Lan oğlum realde görüşsek ben ona da bakar amına koyayım.
Eray düşünsene ben bu kızla böyle.
Ama ben ona bakar mıyım? Böyle bir şey de var tabi. Devam.
Bakarsın orası.
Ya siktir git, 35 yaşında değil ya bu kız amına koyayım. Allah Allah. Biliyorum ya, geçen gördüm daha ya. Bir şey arıyordum Rivi hakkında. Gördüm yani, orada yaşı da yazıyordu. Sıkıntı yok yani. 35 değil bu kız, biliyorum. Ne mi? Ben hayat hikayesine bakıyordum. Siz ne anladınız amına koyayım? Allah Allah. Hayat hikayesine bakıyordum ben. Ne yapmış, nasıl ünlü olmuş, buralara nasıl gelmiş. O ne? Dedin. Ne alaka Mert bu şu an? Gel. Ama elbisesi çok hoş gerçekten.